Sevgili Yengeçler, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızın yüzüncü yılından merhabalar. Kasım ayı yorumları için buradayım. Umarım güzel bir ay geçirirsiniz. Bakalım nasıl bir ay olacak sizler için de. dört Kasım'da özellikle ayın başında Satürn Balık'ta ileri hareketine doğru geçiyor olacak. Satürn'ün ileri hareketi uzun zamandır sizin üzerinizde özellikle ev konularınız, belirsizlikler, kararsızlıklar, yaşamla ilgili konular, yurt dışı, yurt dışı seyahatleriniz burada bir takım zorluklar, aksaklıklar ve engeller getirmişti. Burada özellikle sosyal çevreniz, hayattan beklediğiniz bir takım işlerde istediğiniz gibi etkiler alamıyordunuz. Beklediğiniz gibi gelişmeler olmuyordu. Sert etkiler alıyordunuz sevgili yengeçler. Özellikle sosyal çevrenizde, iş ortaklıklarınızda, işinizde dahil olduğunuz gruplar e, genişleyebilir. Arkadaş ortamlarınız genişleyebilir. Aile konularında da yakın çevrenizde de e, istediğiniz gibi sonuçlar yoktu. Satürn'ün balığın artık ileri hareketine geçiyor oluşu, buradaki olaylardaki gözlemlediğiniz engeller, zorluklar artık ileri hareketine geçiyor olacak. Evet, bunları gördüm, buradaki zorlukları gördüm. Ailemin içinde, evimin içinde güven ihtiyacımın e, durumlarını, mallarım, gelirlerim, mülklerimi arttırmak için sizlerde çok etki etti. Burada zaten uzun zamandır e, yengeçte siz çok etkiler alıyordunuz. Burada artık değişimlerini görüyor olacaksınız. Yakın çevrenizde açıkçası kim benim yanımda kim değil, bu gibi etkileri gördüğünüz bir aya da giriş yapmış oluyorsunuz ve Satürn'ün buradaki etkileri ileri hareketine doğru geçerken size bir miktar artık fayda sağlayacağını düşünüyorum. sekiz Kasım Çarşamba'ya doğru ilerlediğimde on iki otuz birde Venüs Terazi burcuna ilerliyor olacak. Sizin motivasyonunuz, beşinci ev konularınız, hayattan zevk almak, e, hobileriniz, e, sevgi, e, aşk, e, ilişkileriniz varsa bu gibi temalar, temalar ön plana çıkıyor. Varsa çocuklarınız, torunlarınız, bunların gündemleri ön plana geliyor olacak. Burada kendinizi ifade etmek sevgili yengeçler zorlaşabilir. Siz zaten çok hassas bir burçsunuz. Algıları çok yüksek, sezgileri çok yüksek bir burçsunuz. Özellikle çocuklarınız konusunda da zaten hassassınız. Buradaki bir takım durumlar sizi baskı altında hissetmenize, iletişimlerinizde kendinize yanlış ifade mi ediyorum, neden anlaşılmıyorum gibi burada baskılar oluşturabilir. Bunlar gün yüzüne çıkan e, ay başında da durumlar söz konusu. Düzenli bir ev hayatı, huzur sizin için çok önemli. Ay başında da zaten bu huzur ve güven ihtiyacınız giderek artıyor olacak. Öz edinimleriniz, varlıklarınız, eviniz, sosyal e, çevreniz üzerinden aldığınız etkiler çok ön plana çıkıyor ay başında. Öz kaynaklarınızla ilgili tutumlu yaklaşımlar sergileyeceksiniz sevgili yengeçler. Bu da tabii ki size kar sağlayacak. Ayın başında Venüs'ün bu hareketi size e, paranızı arttırma ve paranızla ilgili konularda daha güvenceye alma konusunda Zodyak'taki diğer burçlara göre daha pozitifsiniz, daha şanslısınız. on Kasım'a geldiğimde sevgili Atatürk'ümüze Anma e, yıl dönümüne geldiğimizde Merkür de Yay burcuna geçiyor olacak. Sizin e, özellikle güncel yaşantınızda günlük rutinleriniz, e, bütün bu e, şey, işler üzerinde, sizin yapmış olduğunuz işler üzerinde, e, aldığınız kararlar üzerinde oldukça büyük artışlar söz konusu. E, seyahatleriniz artabilir, e, bir iş yerlerine, toplantılara gitmeleriniz artabilir. Aile içinde görmek istediğiniz bireyler varsa aile içinde belki yolculuklar artabilir. Uzak akrabalar, yakın akrabalar, yakın çevrenizdeki seyahatleriniz artabilir. Burada da uyumlu, ılımlı, güzel görünümler var. E, aileniz, eviniz bir takım değişimler söz konusu. Ailenizin içindeki kişilerle, bireylerle bakım vermiş olduğunuz kişiler olabilir. Buradaki ilişkilerde e, güzel kararlar alınacak. Size de fayda sağlayan durumlar oluşacak on Kasım'da. Zaten yeni aya doğru gidiyor olacağız. on üç Kasım'a doğru ilerliyor olacağız. Burada enerjiler birazcık yüksek başladı. Yavaş yavaş gerilmeye başlıyor. Yeni ay Akrep Burcu'nda olacak. Bu da sizler için özellikle yine beşinci ev konuları, hobileriniz, çocuklarınız, çocuklarınızın gündemleri, torunlarınız, aile gündemleri, babanız, babanızla ilgili konular, belki biraz nostaljik de olabilir. Sanatsal işleriniz varsa burada çok güzel kendinizi ifade eden bir yeni ayla beraber karşı karşıyayız. Biraz sosyal çevrenizle ilgili, ailenizle ilgili bir takım gerginlikler var. Burada sizi biraz arabulucu olarak gördüm. Ee, olayları dengeye getiren karakter olarak gördüm sevgili yengeçler. on üç Kasım'da yeni ayda ani beklenmedik şanslar e, size gelebilir sevgili yengeçler. Burada öz edinimleriniz, varlıklarınız, kazançlarınız, gerginlikleri güzel bir şekilde atlatıyor olacaksınız sevgili yengeçler. Ve bir takım girişimler içinde adeta sizin o yaratıcı yönünüzde bir perçinleme olduğunu görüyorum bu yeni ayda. Dolunay e, e, zaten bu yeni ayın ışığı sizin hayatınızda beklenmedik durumlara karşı olayları yansıtırken bir anlamda da içinizde o hayat bakış açısı, hayat felsefenizde değişiklikler ve güçlü pozitif etkiler de yayıyor olacak. Umarım çok güzel bir yeni ayda olur sizin için. on üç Kasım'a doğru ilerlediğimde Güneş, Mars birlikte kavuşuyor olacaklar Akrep Burcu'nda. E, hayatınızda motivasyonlarınız yine o beşinci ev konuları biraz Mars geri plana düşüyor gibi olacak. Çünkü burada Mars Güneş'e çok yakın olduğu için yanıklık söz konusu. Burada biraz daha olayları geri planda stratejik olarak görmek. İşte çocuklarınızın gündemleri varsa, eğitimleri varsa, e, evinizle ilgili konular, işte aşk, sevgiliniz varsa, flörtünüz varsa yine bu konular üzerinden bir miktar e, motivasyonunuz düşebilir. Çünkü biraz bakacaksınız olaylar nasıl gelişiyor, nedir diye. Biraz daha eylemlerinizi geri plana çekme, biraz daha stratejik durumlarda e, görebiliyoruz sevgili yengeçler sizleri. yirmi dört Kasım'a doğru ilerlediğimde sevgili Öğretmenler Günümüzün Öğretmenler Günü de kutlu olsun. yirmi dört Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiyor olacak. Yay burcunda günlük sizin yengeçler rutinlerinizi arttıracak, etki alanlarınızı arttıracak. Burada iş yapmış olduğunuz kişiler, iletişimleriniz ön plana geçiyor. Ee, bazı konularda düşündüğünüz kadar pozitif de olmadığını görüyor olacaksınız ayın sonuna doğru. Evet, ayın başında güzel enerjilerle Başladık, güzel fırsatlarla başladık. Ayın sonuna doğru da bir takım değişiklikleri görüyorsunuz. İşte sevgiliniz varsa, aşk ilişkileriniz varsa burada e, sevgi konuları, aile konuları ön plana çıkıyor ve bir takım yine sağlıkla ilgili gündemlerinizde gün yüzüne çıkabilir sevgili yengeçler. Özellikle yirmi dört Kasım'dan sonra sakarlıklar, Mars'ın buradaki etkisi, hani kesikler, yaralar, işte arabanız varsa arabanıza bir bakım yaptırabilirsiniz. Günlük işlerinizde dikkatli olun. Bir takım kazalar ve sakarlıkları size getirebilir yirmi dört Kasım ve sonrası günlerde. Ve sağlık konularına da lütfen dikkat edin sevgili yengeçler. Burada bir takım kronik durumları da gündeminize getirebilir. Evcil hayvanlarınız varsa yine yirmi dört Kasım'dan sonra evcil hayvanlarınız, e, hani bakım yaptığınız hayvanlarınız sevgili dostlarımız, onların üzerinden de gündemleriniz e, olabilir. yirmi yedi Kasım'a doğru gittiğimde Dolunay'a geliyoruz. Artık burada İkizler Burcu'nda Merkür'de e, bir Dolunay sizin özellikle bilinçaltı konularına doğru yerleşiyor. Orada bilinçaltında korkularınız, endişeleriniz bir takım e, durumlarda belki biraz e, takıntı gibi hale dönüşebilecek durumlarda söz konusu olabilir. Psikolojik durumlarda söz konusu olabilir yengeçler. Burada dikkatli olalım. Biraz canınızı sıkabilir bu durumlar. Ani bir takım beklenmedik kronik durumları da ön plana çıkartabilir. Hani viral hastalıklar, rahatsızlıklar. Burada biraz üstüne düşüp acaba hani arttırma eğilimim oluşacak. Buna bir bakalım lütfen. E, Mars'ınız e, burada artık ayın sonuna doğru ilerleyeceği için biraz daha rahatlayacak. Belki kimi yengeçler spor kararı almak isteyebilir. Spor aktiviteleri içinde güzel bir görünüm sağlıyor. Bilinçaltınızda uzun zamandır zaten etki alıyordunuz. Değişim dönüşüm vardı. Olaylara yaklaşımınızda, ailenizde güvence ihtiyacınız çok artmıştı. Burada yine artık görüyor olacaksınız ama burada işte dediğim gibi dolunayın ışığı orada sizde biraz endişe ve kaygıları arttırabilir. Buna çok dikkat edelim sevgili yengeçler. Umarım çok güzel bir ay geçirirsiniz. Sevgi ve selamlarımla beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.